Arkadaşlar merhabalar. Bugün size yabancı sermayeli firmalarda çalışmanın faydalarından bahsedeceğim. İş hayatında yabancı sermayeli firmalarda çalışma konusunda daha bir özverili olun. Yani arayışlarınız o yönde olsun. Neden? Çünkü yabancı sermayeli firmalar yerli firmaların insanları daha ucuza çalıştırma yolunda cesurca attıkları kanuni olmayan adımlardan çok fazla korkarlar. Yani en basitinden şunu söyleyeyim. Ben çok firma gördüm. E, hayatım boyunca, iş hayatım boyunca bizzat, bizatihi yaşadığım şeyler oldu. Yani Türkiye'de ihracat şampiyonluğunu oynayacak kadar büyük bir firma olmasına rağmen çalıştırdığı personelin S G K'sını asgari ücretten veya asgari ücrete biraz daha yakın bir ücretten gösteren, geri kalan maaşını da gayri resmi olarak elden zarf usulü veren koca koca firmalar var arkadaşlar. Bunların hepsini hala daha görüyoruz. Daha geçenlerde e, test amaçlı e, bir şirkette işe girmiştim. Kocaman bir sanayi şirketi, yani Türkiye'deki o sektördeki, o sektörde zaten happy topu e, yani toplasanız on on beş tane firma çıkar. O sektördeki ilk üç firmadan bir tanesi. Yani dünya çapında iş yapıyor. Şerefsizler çalıştırdığı personelin aldığı ücretlerden değil, asgari ücretten veya asgari ücretin biraz daha üstü. Atıyorum şöyle söyleyeyim size, on bin lira maaş alıyorsunuz diyelim. Adi adamlar sizin maaşınızı on bin lira göstermiyor S G K'dan, gidiyor iki bin beş yüz lira gösteriyor. Siz orada iki bin beş yüz liraya çalışıyormuşsunuz gibi e, o şekilde bir size resmi ödeme yapıyor. iki bin beş yüz liranızı bankadan ödüyor. E, yedi bin beş yüz lirasını da elden veriyor size. Veya üç bin lira maaş alıyorsunuz. Size bin beş yüz lira net maaşı gösteriyor. bin beş yüz lirasını elden veriyor. O adi adamlar hem devletten e, çalıyorlar hem de sizin rızkınızdan, e, geleceğinizden, ileride işten çıkartılırsanız alacağınız ihbar tazminatından, kıdem tazminatından, e, ondan sonra alacağınız işsizlik maaşından çalıyor şerefsizler. Bunu o koca koca sanayi devi olduğunu söyleyen, göğsünü gere gere ben sanayi deviyim, Türkiye'deki en büyük firmalardan bir tanesiyim bu sektörde diyen o koca koca şirketlerin patronlarından bazıları bunları maalesef yapıyor. Bunların isimlerini açıklayamıyorum arkadaşlar. Çünkü bunları hukuki olarak ispat etmek maalesef zor. Aslında bir tanesinin hukuki ispatı var elimde ama E, bir kendilerini, yani neyse o konulara girmeyeyim. Hukuki ispatı var da şimdi burada ismini söylemem e, hoş olmaz. O yüzden e, siz de biliyorsunuz, eminim içlerin bu videoyu izleyen din, izleyicilerimizden birçoğu da bu çirkin muamele, bu hırsızlığa maruz kalıyor. Şimdi asgari ücretten gösterilmesinin e, sakıncası şu arkadaşlar. Şimdi bakın, birincisi bu sizin e, emekliliğinizi etki ediyor. Arkadaşlar artık kanunlar değişti. Size hala şey diyen e, gerizekalılar varsa bunu ya gerizekalılıklarından ya da art niyetlerinden söylüyorlar. Eskiden şöyleydi sistem, S G K'daki sistem. Siz çalışıyordunuz, çalışıyordunuz, emekliliğinize e, e, son üç yıl, iki yıl falan kala sizin aldığınız maaş önemliydi. Emekli maaşınızın belirlenmesinde sizin aldığınız o anki son üç yıldaki, iki yıldaki maaş önemliydi. Son iki yılda, üç yılda e, iyi maaş alabilmeniz için yüksek prim e, ödetmeniz yeterli oluyordu. Ama bu kanun değişti arkadaşlar. Değişeli de beş yıl falan oldu yanlış bilmiyorsam. Neyse, önemli olan değiştiğini bilin. Şöyle oldu. Çalışma hayatınız boyunca aldığınız ücretlerin, yani aldığınız ücretlerin derken resmi olarak S G K'ya bildirilen ücretlerin, ödenen primlerin aritmetik ortalaması alınıyor arkadaşlar. Ona göre siz bir emekli maaşı alıyorsunuz emekli olduğunuzda. Şimdi bizi dinleyen genç insanların, işe yeni başlayan insanların çoğu buna pek önem vermiyor. Ben de o yıllarda pek önem vermiyordum. Önem vermeyeceksiniz de ama bu emeklilik yaşı geldiğinizde arkanıza kapak olduğunda sizin elinize bin beş yüz lira emekli maaşı verdiklerinde o zaman anlayacaksınız bunun ne kadar önemli bir şey olduğunu. Şimdi siz yedi bin lira maaş alıyorsunuz ama sizi iki bin beş yüz liradan gösteriyorlar. Sizin ileride emeklilikte alacağınız maaşın ne kadar düşük olacağını tahmin edin bakalım. yedi bin beş yüz lira olarak gösterilseydi de emekli maaşınız, yani aldığınız gerçek ücretten gösterilseydi ne kadar yüksek emekli maaşı alacağınızı kendiniz hesap edin. Bunun basit matematiksel hesabını çok kolay bir şekilde yaparsınız. Yani sizin emekliliğinizin, emek, emekliliğinizin içine ediyorlar. Çalıyorlar emekliliğinizden. Bu bir. İkincisi, siz bir şirkette beş yıl çalıştınız, iki yıl çalıştınız. O belki yirmi yıl çalışan adam var. Bunlardan bir tanesi olabilirsiniz yani. Bir şirkette uzun yıllar çalıştınız. iki yıl diyelim ya, uzun yılları bırak. iki yıl. Siz, sizi işten çıkarttıklarında o adiler ne yapıyorlar biliyor musunuz? Sizin, siz yedi bin beş yüz lira maaş aldığınız halde iki bin beş yüz lira gösteriyorlar. Bütün ihbar tazminatınızı, kıdem tazminatınızı, her şeyinizi o iki bin beş yüz lira olan resmi rakam üzerinden hesaplayıp size ödüyorlar. Siz eğer bilgisizseniz, cahilseniz boynunuzu büküyorsunuz, kabul ediyorsunuz. Bilgili olsan, cahil olmasan ne fark eder? yedi bin beş yüz lira alıyordum kardeşim ben bu şirketten dediğiniz zaman ispat edemiyorsunuz. Bu da size kapak oluyor.
Bunlardan kendinizi kesinlikle koruyun. Aldığınız maaşın o anki aldığınız maaşın yüksekliği kadar önemli. iki bin beş yüz liranın kıdem tazminatıyla, ihbar tazminatıyla yedi bin beş yüz liralık bir kıdem tazminatının, yedi bin beş yüz liralık bir maaşın kıdem tazminatının ve ihbar tazminatının arasında dağlar kadar fark var. Bir araba alırsınız arkadaşlar kendinize. O yüzden bu, bunlar, bu konular çok hassas olun. Dikkat edin, hakkınızı yedirmeyin. Ne devletten çalmalarına müsaade edin ne de sizin geleceğinizden çalmalarına müsaade edin. Gitti adam size iki bin beş yüz lira üzerinden gösterdi. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Oturup ağlamaktan başka çareniz yok. On, e, diğer bir husus. Ha, mahkemeye verirsiniz. E, mahkeme küçücük bir ispatta bile sizi haklı görür. O, ama o küçücük ispatı nereden elde edeceksiniz? Hangi belgeyle, hangi neyle elde edebileceksiniz ki? Adamlar o kadar uyanık ki her yolu de, her yolu deneyin, önünü tıkamışlar. O yüzden şu, e, işe girerken muhakkak sorun. E, benim aldığım ücreti net bir şekilde S G K'ya bildireceksiniz. Bunu kontrol edebilmenin çok basit bir yolu var. E-Devlet alırsınız. E-Devletlerden, E-Devlet üyeliğiniz olduktan sonra P T T'den, P T T'den yapıyorsunuz üyeliğinizi. Türkiye nokta gov nokta tr'den E-Devlet şifrenizi giriyorsunuz. Orada e, S G K bölümünde hizmet dökümünü aldığınız anda küt diye çıkıyor. Kaç paradan yatırıyorlar? Yatırıyorlar mı, yatırmıyorlar mı? Yatırıyorlarsa kaç paradan yatırıyorlar? Anlaştığınız ücretten mi yatırıyorlar? Asgari ücretten mi yatırıyorlar? Hepsini tane tane görebiliyorsunuz. Bu kadar basit. Bu çok önemli arkadaşlar. Sonra size bir tane daha bir şey söyleyeyim. Ne kadar önemli bir... Bakın, emekliliğinizden çaldılar. Kıdem tazminatınızdan, ihbar tazminatınızdan çaldılar. Bunlar çok önemli. Yani iki yıllık çalışan bir insan için iki bin beş yüz lira, yedi bin, arada yirmi bin lira, otuz bin lira kim kime veriyor? yirmi bin, otuz bin az para mı? Bunları, bunları sizden kırpıyorlar işte. Ha, diğer bir şey daha söyleyeyim. Şimdi siz iki işten çıkartıldınız. Gideceksiniz, işsizlik maaşı alacaksınız. on ay boyunca işsizlik maaşı alacaksınız diyelim. Bu süreyle alakalı. on ay boyunca iki bin beş yüz liralık bir maaşa verecekleri e, işsizlik maaşı takriben altı yüz yedi yüz lira, yedi yüz elli lira falan olur. yedi bin beş yüz lira verecekleri maaş bin, bin beş yüz lira, bin üç yüz lira, bin iki yüz elli lira falan olur. Hatta daha fazla. bin beş yüz liranın altında olmaz. Yani bir yerde altı yüz lira alacaksınız, bir yerde bin altı yüz lira alacaksınız on ay boyunca. Bu aradaki fark on ayda on bin lira demek. Buradan da koydular mı? E, şimdi ne oldu? üç tane zararınız oluyor. Yani e, böyle bir adi bir şeye maruz kaldığınız zaman. Ne oluyor? Emekliliğinizden çalıyorlar bir. E, şeyden çalıyorlar. İhbar kıdem tazminatını daha düşük öde- ödeyebiliyorlar. Buradan çalıyorlar. İki, işsizlik maaşınızın düşük olmasına sebep veriyor. Buradan da size zarar veriyorlar. Üç. O zaman arkadaşlar kesinlikle dikkat edeceksiniz. İşe girerken kesinlikle ve kesinlikle aldığınız ücret neyse oradan öde, öde, ödendiklerini kontrol edeceksiniz, sağlayacaksınız. Kendinize dikkat edin. Sağlığınızı korur gibi bunu koruyacaksınız. Yoksa olan size oluyor. Ee, bu konunun yanında bir de e, ha şun, şundan bahsediyorduk biz. Ee, işte yabancı sermayeli firmalar bunu yapmaya korkuyor. Adam diyor ki mantalite olarak şöyle bir şey benimsemiş. Diyor ki ya diyor ben diyor gurbet ellerde el alemin memleketinde iş yapıyorum. Aman diyor devlet de papaz olmayayım diyor. Zaten güçlü bir firma. Zaten genelde de e, şey varlıklı firmalar gelip yabancı ülkelerde e, iş yatırımları yaparlar. E, kar edebilecekleri yatırım yaparlar. Akıllı adamlar araştırıyorlar. E, ve iyi sektörlerde iş yaparlar. Bu firmalarda zaten para kazanan firmalar oldukları için bir de e, gurbet ellerde, el memleketinde devletle papaz olmanın ne kadar e, sorun çıkartabileceğini hesaba kattıkları için, akıllı adamlar da oldukları için böyle bir alavere dalavere, yok efendim S G K'nın yarısının resmi, yarısının gayri resmi gösterim, elden ödeyelim maaşın gibi abidik gubidik şark kurnazı işlere girişmezler. Bir de kültürel olarak e, şey yabancı firmalarda çalışmak sizi psikolojik olarak daha olumlu etkileyecektir. Mesela Türk firmalarında şey var, patrondan it gibi korkma. Yani koca koca adamların patron içeriye geldiğinde ayağa kalktıklarını, şöyle el pençe divan durduklarını gözlerimle şahit oldum. Yabancı firmalarda böyle şeyler de görmezsiniz. Yabancı firmalarda fazla mesai kavramı genelde olmaz. sekiz saat çalıştırılırsınız. sekiz saatin üzerinde çalıştırılıyorsanız size kıdem tazminatınızı, şey fazla mesainizi öder. Bu aldığınız fazla mesailer falan filan bunlar bile kıdem tazminatlarına, ihbar tazminatlarına e, ek gelir olarak cebinize girecek olan paralar. Yani inanılmaz hakkınız yeniyor arkadaşlar. Ben size bunu söyleyeyim. Siz birçoğunuz farkında bile değil. Ucuza çalışıyorsunuz işte hiç ne, yani öyle insanlar görüyorum ki ne hakkından, ne hukukundan, ne hiçbir şeyden haberi yok. Böyle insanlar olmayın. Yabancı sermayeli firma buluyorsanız yerli sermayeli bir firmaya nazaran onu tercih etmenizde fayda vardır. Sosyal imkanları, olanakları falan daha iyi oluyor veya yükselişleri, firma içi yükselişleri falan filan daha mantıklı, daha rasyonel sebeplerden dolayı yapıyorlar. Benim size tavsiyem özellikle ve özellikle bakın şu an yaşınız yirmi iki yirmi üç olabilir, ilk işiniz olabilir.
Ya inanın emekli olacağınız yaş gözünüzü açıp kapayana kadar gelip geçiyor. Yani bakın, geri getiremeyeceğiniz tek şey, yüksek maaşlı iş bulabilirsiniz. Zengin olabilirsiniz. üç yıl sonra e, şu an aklınızın ucuna bile gelmeyen bir işte kendini varlık içerisinde yüzerken veya sefil gibi sürünürken, Allah muhafaza, Allah her şeyin hayırlısını nasip etsin, görebilirsiniz. Geri döndüremeyeceğiniz tek şey zamandır arkadaşlar. Para kaybedin, emek harcayın, emek kaybedin ama zaman kaybetmeyin. Asla geri döndüremeyeceğiniz bir şey. Yani her konuda zaman kaybetmeyin. Buradaki konumuzdaki zaman da S G K primlerinizi neyse aldığınız ücret ondan yatıttırın. Emekliliğiniz çok önemli. Çünkü şöyle bir hakikat var. Yani kırk yaşından sonra kimseye iş vermiyorlar arkadaşlar. kırk gör, kendiniz görüyorsunuz. Ben kafamdan sallamıyorum. Açın şeyi, bu iş bulma sitelerinin en meşhurunu veya en az bilinenini açın. Adam yazıyor otuz beş yaşını aşmamış diyor. otuz yaşını aşmamış diyor. E ya bu adamlar kırk yaşından sonra ne yapacağız abi? Biz bu adamları çöpe mi atacağız? Bana ne diyor adam. Haklı da, haklı da. Bana ne? Ya kırk yaşından sonra iş bulmakta çok zorlanacaksınız. kırk yaşından sonra eyvallah edin. Gençken, dinamikken, her yerde, her koşulda çalışabilme enerjiniz, zihnen ve bedenen buna kuvvetiniz varken, pazarlık gücünüz yüksekken o primlerinizi yüksek ödetin. kırk beş yaşında iş aradığınızda gidip bir yerde kasiyerlik yapmak zorunda kalabilirsiniz. Adam belki S G K'nızı bile yapmayacak. Paraya ihtiyacınız vardır. Nereye pazarlık edeceksiniz? Şu an güçlüyken o pazarlıkları yapın. Yapamıyorsanız en azından öyle şirketleri tercih edin.